Evet, hayvan düşüp öldü. Bir tanesi daha düştü. Çoban hala, üçüncüsü de düştü. Çoban hala şey yapacak. Çobanın hatası yüzünden hayvanlar telef oldu. Yazık günah, görüyorsunuz hayvanların halini. Aha, bir tane daha düştü. Yazık günah. Şu an üç tane dana telef oldu. Şu an mahsur kalmış vaziyette. Evet, şu anda hayvanlar mahsur kalmış vaziyette yukarıda. Bir tanesi daha düşecek gibi. Üç tane dana telef oldu. Çobanın hatası yüzünden. Hayvanlar telef oldu.